Arkadaşlar merhaba. Şimdi babaannenizle birlikte Orta Çağ'a gireceğiz. Çok sevdiğim, oynarken keyif aldığım bir oyunu babaannenizle birlikte oynayacağız. Pardon, babaannenizle birlikte oynamayacağız. Babaannenizin seveceği şekilde, eski günlerini yad edeceği bir biçimde oyunumuzu oynayacağız. Önce neyse oyuna geçelim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi oyunu yeni açtım. New, yes, start game. Klavyeyle devam edelim. Skyrim başlıyor baba. Bunun hikayesi çok uzun. Anlatamam şimdi size 12 saat. Hep beraber izleyelim. <sighs> And Scrolls have Faltered of Black Wings in the Cold falan filan işte, evet. İşte Dragonborn'un şeyi doldu falan. Ben bunu Türkçe yapayım mı? Türkçe izlemek isterseniz Türkçe bir şekilde adeta Türk dil. Neyse. Şimdi at arabasında başlayacağız. Bethesda. Of, neler yapıyorsun? Bir anda sponsor olmadım mı? <laughs> Kahvem çok sıcak. Şimdi burada diyor işte sen ne yaptın, ne ettin? Elder Scrolls 5 bakalım. Burada işte mahkumlar. Biz de bir mahkumuz. Yakalanmış isyancı. Adeta bir isyancıyız. Ama şeyi unuttum ben. Ha, gerçi şimdi bizi ejderha kurtaracak değil mi? Bu bölüm heyecanlı ya. Da biraz uzun sürüyor. Belki burayı kesebilirim. Şşş.
Hey, you.
Sessizce.
You're finally awake.
Hey you. Sonunda uyandın diyor.
You were trying to cross the border, right? Walked right into that Imperial
Uyanacağım tabii, ne sandın ama. Bir saniye kardeşim. Kardeşim bir saniye. Oyunu...
ambush, same as us. And that thief over there.
Ha.
Damn you Stormcloaks. Skyrim was fine until you came along.
Bu Stormcloaks adlı şeylere saydı.
Empire was nice and lazy. They hadn't been looking for you.
Sövdü saydı.
Could have stolen that horse and been halfway to Hammerfell.
Allah Allah.
You there, you and me, we shouldn't be here. It's these Stormcloaks the Empire wants.
Sen ve ben kesinlikle burada olmamalıyız diyor. Arkadaşlar ben bunu bir Türkçe yapıp geleyim mi ya?
We're all brothers and sisters in binds now, thief. Shut up back there.
Ya da yapmayayım. Ben İngilizce bildiğim için sıkıntı yok.
What's wrong with him, huh?
Watch your tongue. You're speaking to Ulfric Stormcloak, the true High King.
Ulfric, the Jarl of Windhelm?
Gerçek krallık konu nasıl konuştuğuna dikkat et dedi. Bu diyor ki senin amına korum ağzımın bandını çıkartırsanız diyor senin sikerim diyor ha.
You're the leader of the rebellion. Captured you. God, where are they taking us?
Bak bakışlara bak.
I don't know where we're going, but Sovngarde Waits.
Adeta bir çılgın. Ne kadar yolumuz kaldı başkan ya?
No, this can't be happening. This isn't happening.
Aa bak bunu aynen güzel yapmışlar.
Hey, what village are you from, horse thief?
Kafamı tam insan kafası gibi çeviremiyorum. Mesela bak nereye kadar çeviriyor?
Why do you care?
Şuraya kadar.
A Nord's last thoughts should be of home.
Aynen fazla çeviremiyorum.
Rorikstead.
Şimdi bizi idam etmeye götürüyorlar.
I'm from Rorikstead.
Hainmişiz biz.
General Tullius, sir. The headsman is waiting.
Allah Allah. X-Men is waiting diyor.
Good. Let's get this over with.
Yani baltacı kelle uçuran adam diyor bekliyor diyor.
Shor, Ma, Dibella, Kynareth, Akatosh, Divines, please help me.
Akıllı ol diyor. Divine help me. Bakalım sana help me yapacaklar mı? O da var. Şimdi bizim adımız falan belli değil oyunda.
Look at General Tullius, the military governor. And it looks like the Thalmor are with him. Damn elves. I bet they had something to do with this.
Evet. Şimdi biz Stormcloak mu olacağız yoksa White mu onu bilmiyorum. Birlikte ana hikayeye bağlı gitmeyeceğim.
This is Helgen.
Yani ana hikaye görevlerini yapacağım ama eğlenerek ilerleyeceğiz.
I used to be sweet on a girl. Wonder if Vilod is still making that mead with juniper berries mixed.
Ne diyorsun ya? Sus bir iki dakika. Bir şey anlatıyorum şurada.
Funny, when I was a boy, imperial walls and towers used to make me feel so safe.
Bir gelemedik zaten. 4 dakika yolculuk sürer mi oğlum? Tarihin kitaplarının yerine yazacağız şimdi bu oyunda.
Where are they going?
Where we going diyor. Nereye gidiyoruz dostum diyor.
We need to go inside, little dog.
Why? I want to watch the soldiers.
Askerleri izleyeceğim diyor.
Inside the house.
Kafa kopmalar olacak, izleyemezsin.
Yes, Papa.
Whoa!
Get these prisoners out of the cart.
Artık inelim şu arabadan bir zahmet.
Why are we stopping?
Why do you think? End of the line.
Oo, yolun sonu diyor. End of the line. Nereye geldik diyor. Bu da dedi ki
Let's go. Shouldn't keep the gods waiting for us.
No, wait, we're not rebels.
bizi bekleyen guardları diyor daha fazla bekletmeyelim diyor. Çok delikanlı bir adama benziyor lan.
Face your death with some courage, thief.
Kardeşim ben senden olabilirim her an.
You've got to tell us. We weren't with you. This is a mistake.
O da diyor ki bu bir hata diyor. Ben diyor çok soylu bir insanım. Ne yapıyorsun sen diyor. Bu saatte kamyon geçer mi ya?
Empire loves their damn rebels.
Saat gecenin 3'ü.
Ulfric Stormcloak, Jarl of Windhelm.
Bu diyor ki ben Alfred Stormcloak.
It has been an honor, Jarl Ulfric.
Oo, ben Stormcloak olabilirim.
Ralof of Riverwood.
Bu tamam, ismi yazıldı. Şimdi bak şu koşmaya başlayacak, tamam mı?
Lokir of Rorikstead.
İzleyin. İleride de vuracaklar.
No, I'm not a rebel.
Bak bak bak.
You can't do this.
Halt!
You're not gonna kill me.
<laughs>
Archers!
GG my friend.
Anyone else feel like running?
Wait. You there.
Adam zaten ölecekti ki.
Step forward.
Ne fark etti? İşte orada bir saçmalık var. Ha sen kimsin dedi. Listede yoksun dedi.
Who are you?
Who are you? Bakalım biz kimiz?
Biz ne olalım baba? Şimdi bunların hepsinin özel skill'leri var, tamam mı? Bak bu ne diyor? Steel and Magic Skills. Geç. Homeland Summer falan. Cairo Deal. Bunun ne özelliği? Bunun birçok özelliği varmış. Çok önemli değil. Bunlar hırsız bu arada, Khajiitler. Ork. Wood Elf. Redguard. Ben ork olacağım ya. Evet. Dişi ork olalım. Dişi ork. Dişi orka şu yakışır. Vücut şekli şöyle olsun. Şimdi kafayı boş ver. Sevdim. Bunu da boş ver. Gözü de boş ver. Evet, ağzı falan bunları boş ver baba. Tamam, ben okeyim. Nasıl geçiyorduk lan bunu? Ben bunların hepsine okeyim baba. Ya dur bakayım, daha güzel saç var mı? Ha, saç rengi var. Dur ben şimdi okey. Tamam, şu bunu okeyim ben. Tamam. Evet. Finish name and your character. Evet. İsmi ne olsun? İsmi ne olsun? Aysel Nurgül. Aysel Nurgül Kızılbayrak. Aynen. Enter. Ben Aysel Nurgül Kızılbayrak'ım.
You from one of the strongholds, Orc. How did you end up here? Captain, what should we do? She's not on the list.
Buna ne yapacağız diyor. Bu listede yok diyor.
Forget the list. She goes to the block.
By your orders, Captain.
Listeye boş ver diyor. Kafası uçurulmaya gönderilecek diyor.
I'm sorry. We'll make sure your remains are returned to Orsinium.
O da diyor kusura bakma falan diyor işte.
Follow the captain, prisoner.
Bana mahkum dedi. Ben mahkum değil. Ben aslında listede yokmuşum. Beni boş yere öldürmeye götürüyorlar şu an. Ama ölmeyeceğim. Beni şimdi bir ejderha kurtaracak. Yani orada zaten Dovahkiin şey başlayacak.
Ulfric Stormcloak. Some here in Helgen call you a hero, but a hero doesn't use power like the voice to murder his king and usurp his throne.
Hikayem başlıyor. Aysel Nurgül Kızılbayrak'ın hikayesi başlıyor. Bunun kafası vurulacak şimdi şurada.
You started this war, plunged Skyrim into chaos, and now the Empire is going to put you down and restore the peace.
Buna diyor ki kafası sen başlattın. Evet. Şimdi burada iki ulus var. İki ulus arasında savaş var.
What was that?
It's nothing. Carry on.
Geç onu.
Yes, General Tullius.
Tam şuraya gelecek ejderha. Burayı yakıp yıkacak beni kurtarmak için.
Give them their last.
Neden? Çünkü ben ejder doğanım.
As we commend your souls to Aetherius, blessings of the eight divines upon
Yani ben Dragonborn'um.
For the love of
Dragonborn.
your soul.
Talos, shut up and
Earth of Nirn.
Let's get this over with.
Bana mı şarap dedin?
Our... As you wish.
As you wish. Hadi. Vurun şunun kafasına hadi.
Come on! I haven't got all morning.
Hikayem başlasın artık. Şimdi benim kafamı oraya yatırdıklarında buraya ejder konduğunu göreceğim ben.
My ancestors are smiling at me, Imperials.
Evet.
Can you say the same?
Sigaram var mı kardeşim? Ana. Midem bulan.
You Imperial bastards!
Imperial Bastards.
Death to the Stormcloaks!
As fearless in death as he was in life.
Ben Imperial değilim ki.
Next, the orc!
Ne oluyor baba? Geliyor.
Here it is again. Did you hear that?
Reis geliyor reis.
I said next prisoner!
Ay.
To the block, prisoner. Nice and easy.
Bana diyor. Hep burada heyecanlanmışımdır. Ya bu yapay zeka oyunun çıldırıp kafamı vursa hikaye nasıl biterdi acaba?
What in oblivion is that?
Sentries.
Aha gördünüz mü ejderhayı? Geldi reis beni kurtarmaya. Reis misin be? Kurtar beni. Ellerimi çöz. Adeta bir ejderha. Şimdi evet WASD ile yürüyebilirsin. Buraya mı gitsem? Oh, ben oraya gitmek istedim. Lan. Ben seni takip etmeyip kendi hikayemi yazmak istiyorum. Yok yok. Kendi hikayem çok tehlikeli. Tamam tamam evet. Ben kendi hikayemi yazmayı denedim de o çok tehlikeli bir hikayeye başlıyordu, benziyordu.
What is that thing?
Onunu. Ben sen Ejder Doğan'ım ben. İtaat et. Ölmem ki. <laughs> Salak ejder. Hiç buradan şuraya atlayacaktık değil mi? Aynen.
See the inn on the other side. Jump through the roof.
Öyle bakayım. Oğlum. Bunları hep alacağız ileride. Şimdi alamıyorsun.
Focus on me! You can do it!
Şuradan bir yerden şifre arkadaşım.
Hemming, you need to get over here! Now! That boy, you're doing great.
Bununla mı gitsem? Ben kendi hikayemi... Lan hayır. Kendi hikayemi yazamıyorum.
Everyone get back! Still alive, prisoner?
Ne yapıyorsun?
Keep close to me if you want to stay that way.
Tamam hadi.
Gunnar, take care of the boy. I have to find General Tullius and join the defense.
Gods guide you.
Stay close to the wall!
Stay close. Tamam. Bir şeyler oluyor. O ben kaçarım bir kere hiç. Neler yapıyorsun? İşte. <laughs>
Run, you idiot!
Yıldırım bıldırım atan ejderhaya. Hadi kaçalım, hadi gidelim buralardan. Bunları hep öldürüyoruz beyler bu arada, panik olmayın. İstersek arkadaş da olabiliyoruz ama ben öldürme taraftarıyım.
Out of my way!
We're escaping, Hadvar. You're not...
Fine. I hope that dragon takes you all to Sovngarde.
Bununla mı devam edeceğiz, bununla mı? Bakacağız.
You, come on! Into the keep!
Buradan, ben buradan gideceğim ya bu sefer.
Come on, this way.
Aynen. Kendi hikayemi yazıyorum. Şimdi oyun böyle hep seçimler üstüne kurulu. Öbür taraftan gitseydim hikayem farklı evrildi. Tamam dur şimdi.
We'll meet again in Sovngarde, brother.
Tamam, elimi çözer misin artık?
Looks like we're the only ones who made it.
Evet, sadece only ones, yani biz yaptık bunu, hadi.
That thing was a dragon, no doubt. Just like the children's stories and the legends. The harbingers of the end times.
Kardeşim elimi çözer misin?
We better get moving.
Hadi.
Come here. Let me see if I can get those bindings off.
Elimi çöz.
There you go. May as well take Gunjar's gear. He won't be needing it.
Ben şimdi böyle bir atmayacağım ama neyse. Şimdi al al al. Evet. Oluyor.
All right.
Neredeydi benim itemlerim? Bunu giy. Bunu kuşan. Bunu biri al. Şunu giy ya. Aynen.
That armor on, and give that axe a few swings.
Bu.
I'm going to see if I can find some way out of here.
Bu ne? Boş.
Ah, this one's locked.
Bunu, bir dakika, bunları.
Let's see about that gate.
Burası bir, burası iki. Süpürgeyi ne yapacağım? Almayacağım. Kutu mutu yok herhalde.
Damn, no way to open this from...
Anahtar yok. Bir şeyler oldu.
Imperials, take cover!
Cover yap dedi.
Get this gate open. Let those Stormcloaks get away.
<laughs> Eğilerek saldırıyor. Senin var ya. Sen kimsin sen? Çöktüm ama ayağa kalkamıyorum.
Ne diyor? Your stamina is low. Tamam, biliyorum. Ben öldürürüm. Sen sakin ol. Oğlum sakin ol lan.
Maybe work.
Anahtarı aldım. Şu armorları alalım. Daha iyi çünkü. Evet, bunu alalım.
Imperials have the key.
Bunda ne var? Kılıçları bir alayım ben ya.
See if it unlocks
Şimdi bunu giyerim. Bunu giyerim. Bunu giyerim. Bunu elime alırım. Hatta sağ sol diye alamıyoruz mu? Tamam. RL diye aldım. Bunlara gerek yok. Şunu at hatta. Tamam.
the door.
Ha, CTRL tuşu. Tamam. Kapıyı açalım. Anahtarım var çünkü artık.
See if you... That's it. Come on. Let's get out of here before the dragon brings the whole tower down on our heads.
Gidiyoruz baba. Adamın üstüne kaya düştü.
The prisoners are escaping.
Tut.
Not quite good enough, are you?
Bir sana, bir sana. Rahat dur. Tut. İşte bu. Sen oraya bir yat bakayım. Kayda değer bir şey yok sende. Okları al. Oklar lazım olacak çünkü.
Dragon doesn't.
Bu ne? Wine. Şarap almayacağım.
Storeroom. See if you can find any potions.
Potion of Magicka. Tamam.
We'll need them.
Healing alırım. Başka. Bu ne baba? Wine gerek yok. Burada bir lootlayalım hızlıca. Nerede?
Done? Let's get moving.
Geliyorum ama.
Troll's blood.
Hadi.
Corpse.
Neler yapıyorsun?
What are you doing?
Bir sana, bir sana.
Do your best.
Ben az önce kendi adamlarımı öldürdüm bu arada. <laughs> Ne o?
Damn the fire.
Great Sword.
Wait a second. Looks like
Burada bir şey yok. Ben Great Sword kullanacağım bu arada kardeşim, kusura bakma.
something.
Ver şunu.
This cage.
Ben bu kılıcın adamıyım.
It's locked. See if you can grab it.
Şimdi diyor ki tamam. Nasıl yapacağız lan?
Useful and let's go.
Açtım. Parayı Magica'yı al. Tamam. Şimdi bir dakika. K miydi? I bu değil. L O U. Ha şu. Bunu böyle yaptığım zaman bununla vurup bununla yakabilirim değil mi artık? Aynen. Aslında hep mi büyücü olsam anlamadım ki. Ya tek kılıç artı büyücü olayım ben ya. Two-handed sword sonra kasarız. Bu ne baba? Al bunu, kitabı satarız. Bunları da al. Haydi haydi. Ben şunu geliştirelim. Böyle biraz aşağıya. Dog pikimiz de gelişsin. Hani burada bir şey değerli. Değerli bir şey yok. Hatta şöyle bir bakalım. Işık. <laughs> Buraya bakalım. Açıl. Tamam. Burada var mı bir şey? Şu var, bu var. Evet. Para kesesini aldık. Burada oyunun bazı bug'ları var. Onları kullanmayacağım. Şimdi. Boş ver. Altını alırım. Bunu tamam alalım. Baba ne olmuş burada?
What's the hurry?
Acelen ne diyor bana?
Orders are to wait until General Tullius arrives.
Evet.
I'm not waiting to be killed by a dragon.
Yan sen bir kardeşim. Bir kere ben senden daha güçlüyüm. Çok fena kestim bu arada ama şu oku al. Oklar önemli. Ne diyor? Magical of. Sen.
Let's go on ahead.
Seni de mi yaktım? Kusura bakma.
It's clear.
Bunu da al. Şuradan şey yapıyordum. Weapons'tan nerede o? Longbow. Bunu F'den favori yapıyordum. Ne diyordu? F. Tamam. Sen favorisin. Sen de favorisin. Sen de favorisin. Şimdi buradan Q'ya basıyoruz. 1. Bu 2. Bu 3. Hatta şeyi de yapmam lazım. Bir saniye.
Come on, this way.
K miydi? I. Bu değil. J. Bu değil. L. U. I. Lan hangi tuştu?
Come on, this way.
F tuşu böyle gösteriyor. Böyle mi oynasam acaba?
Let's see where this goes.
Böyle de oynanmaz ki. Şöyle yapalım. Bir dakika. Bir saniye canım kardeşim. Bir dakika dur. O muydu? P. Heh. Destruction. Bunu da buraya al. Q'ya bas. Flame 3 ol. 3. 1, 2, 3, 1, 3.
No going back that way now.
Ok skill'ini de geliştirelim ya bir yandan.
Rest of them will have to find another way out.
Nereye gittiğime dair hiçbir fikrim yok. Parayı alırım. He, buradan aşağı düşmüş. Tamam. Diğer taraftan gideceğiz.
Don't fall behind.
Devam baba. Bir loading kısmına gelsek de durdursam artık bölüm uzadı.
Doesn't go anywhere. Guess we better try this way.
Bunlar boş. Bunlara şununla girişeyim ya ben. Biçer döver. Şimdi biçme makinesi ayağınıza geldi.
I hate those damn things.
Ben de hate this things motherfucker.
Many eyes, you know?
Ver. Ork olduk ama güçlü bir... Şurada özel bir kitap vardı galiba benim hatırladığım kadarıyla. Ver şunu. O muydu? Bunları satarız da bir saniye. Mesela uzun uzun loot yapıp buna uğraşamam şu an.
Bunların boss'u vardı galiba. Nerede? Önce
Hold up.
ayı. Evet ayı. Yakarım seni. Aha. Öl. Büyücü mü olsam ya?
That looks like the way out.
Hikayem burada bitiyor mu? Hikayem burada bitiyor. Kendimi özgürleştirdim. Ne diyor? Sleep and bilmem ne falan filan. Enable survival. Survival us the need to eat, sleep and stay warm. It also has additional challenges such as best travel resource carried and leveling up only when you sleep. See the survival entry the... Yok, survival modu açık olmasın. Saçma. Yemen lazım falan diyor. Ben onunla uğraşamam. Hikayemiz burada sona mı eriyor? Liseli.
There he goes. My sister. It's probably best if we split up.
Unbound. Bağlarımdan kurtuldum.
But I wouldn't have made it without your help today.
Before the storm. Fırtına öncesi.
No way to know if anyone else made it out alive.
Tamam.
This place is going to be swarming with Imperials soon enough.
Hallettik. Kendine iyi bak kardeşim.
Better clear out of here.
Beni asla unutma.
My sister, Gerdur, runs the mill in Riverwood, just up the road. I'm sure she'd help you out.
Şu nefretli suratıma bak.
It's probably best if we split up.
Skyrim'in dağlarına doğru şöyle.
I wouldn't have made it without your help.
Tamam yeter, sus. Çok konuşuyor adam. Şöyle Skyrim'in dağlarına doğru eğilerek şöyle gideyim. Evet arkadaşlar. Umarım babaanneniz yeni bir maceraya hoş gelmiştir. Bölümü sevdiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.